Mısır yarmalı karalahana sarması. 2 bağ karalahana. İç harcı için 300 gram ufak doğranmış kuzu kuşbaşı et, 3 adet soğan, 1,5 su bardağı mısır yarması, 1 çay bardağı pirinç, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım demet maydanoz, karabiber, pul biber, tuz. Sosu için 1,5 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, pul biber, karabiber, tuz. Evet, karalahana sarmamız için önce tenceremize şöyle kasabınıza güvenerek güzel küçük küçük güzel kuşbaşı yaptırıyorsunuz kuzu.
Evet.
Şu sesi duyuyorsunuz tabii ki. 300 gram koyalım değil mi? Ha, bunun hepsini koymayalım.
Evet, 300 gram yeterli. Evet.
Böyle iyi mi?
Evet, iyi. Hı hı.
Bence de iyi.
Önce yüksek ateşte kendi suyuyla biraz kavuracağız onu.
Tamam. Sen de soğanını yetiştir.
Ben de soğanlarımızı küp küp doğruyorum.
Bu şimdi sarma olacağı için içindeki bütün malzemeler küçük küçük olmalı.
Evet.
Şöyle bir yarım çay bardağından fazla yer bu.
Yok, yeterli.
Sonra ne gelecek şekerim? Sizin olmazsa olmazı olmasaydı herhalde yaşayamazdınız.
Önce bir salça koyalım. <laughs> Kavurduktan sonra birazcık kavuralım.
Mısırınız var.
Sonra bir yemek kaşığı kadar salça ekleyeceğiz.
Şunu alır mısın? Evet. Şuradan da kaşık al. Ben takvimimden bir sayfa koparayım. Elveda diyeyim eski güne. Margaret Lee Rumback demiş ki, mutluluk vardığınız bir durak değil bir yolculuktur. Ne demiş? Ne demek istemiş Allah aşkına? Mutluluk vardığınız bir durak değil bir yolculuktur.
Yani uzun bir süreç gerekiyor mutlu olmak için.
Hayır.
Ne demek?
Hep mutlu olmak gerekiyor. Böyle bir şey olarak görmemek gerekiyor mutlu.
Evet.
Mutluyum ya da değilim değil. Yani o sizin yarattığınız bir şey.
Evet.
Mutluluğu siz yaratıyorsunuz. Mutluluk kendi içinizde bence.
Kesinlikle önemli. Evet.
Hani böyle mutluluğa ermek için böyle çok çileler çekmek gerekmiyor yani.
Evet. Aynen, ben de katılıyorum. Çünkü bir de pozitif olmak çok önemli. Güzel bakabilmek.
Evet, gerçekten. O zaman her şey değişiyor zaten gerçekten.
Evet. Evet.
Sonra bugün biliyorsunuz mega starımız bizim buradan sevgiler, gerçekten çok başarılı. Yıllardır çizgisini hep böyle yukarı doğru taşımış. Tarkan'ımızın doğum günüymüş. İyi ki doğmuş. İyi ki bizim sanatçımız, gurur duyuyoruz onunla. Erkek ismi bugünün Tarkan, kız ismi de Tanem, bir tane demek.
Tarkan'da ayrıcalıklı saygın kişi bey demekmiş. Çok da havalıymış bu arada ismi. Ne oldu? Pek bir hüzünlenmişsin <laughs> soğana bakarken.
Birazcık daha <laughs> soğana bakarken duygulanıyorum genelde.
Evet.
Birazcık daha pembeleşsin.
Tamam. Sen onu kavur.
Ondan sonra salçamızı ekleyeceğiz.
Mısır sonra ne gelecek? Pirinç.
Mısır yarması ve kaynar su. Böyle yarım çay bardağı kadar da pirinç ekleyeceğiz.
Pirincin... Tamam. Sen...
Ama eklemesek de olur. Yani şöyle hani evde yapacaklar için söylüyorum.
Hı hı. Keyfe bağlı mı?
Tercih meselesi keyfe bağlı.
Tamam. Biraz siz bunun içinde ne kadar malzeme olursa o kadar seviyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Eti çok önemli.
Karadeniz kadını çünkü çok çalışır.
Etin evet. Evet.
Tarlada çalışır, işte çalışır.
Evet, kesinlikle.
Ne yapmak? Aynı zamanda da çok zekidir. Bir kere de karalahana çok faydalı. C vitamini kaynağı, A, B, E vitamini kaynağı.
Evet, evet.
Oradan bir vitamin alıyor. İçine etini koyuyor.
Evet.
Mısırdan çok güzel vitaminleniyor. Ne kadar malzeme bir kere de o kadar vücudun ihtiyaçlarını karşılama demek aslında.
Aynen. Hem de lezzet olarak da gerçekten birçok kişinin damak tadına hitap ediyor.
Bence de. Evet. Karalahanamızı haşlamak için suyumuzu koyduk. Sen maydanozunu doğradın. Burada 1,5 bardak mısır yarması, yani mısırın en kırılmış hali.
Evet. Evet, mısır yarması. Anlatayım nasıl olduğunu. Normalde mısırlar toplandığı zaman olgunlaştıktan sonra eski taş fırınlar olur köylerde.
Hı hı.
Onda biraz 2 gün böyle o fırın yakılıyor ve mısır içerisinde 2 gün bekletiliyor fırın söndürülüyor.
Hı hı. Kurutuluyor.
Evet, kurutuluyor bir nevi.
Bu yanmasın, ekleyelim suyunu.
Daha sonra değirmenlerimiz var bizim. Taş değirmenler.
Hala değirmende mi yapılıyor?
Evet, hala değirmende yapılıyor.
Hı.
Orada öğütülüyor ve yarma şekline döndürülüyor.
Buğdayı da aynı şekilde yapıyorlar biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Buğdayın da birçok kırılmış hali var. Toz halinde olursa biraz böyle kıvam da veriyor.
Evet.
Un haline gelmesi lazım.
Bu tamamdır suyumuz. Tuzunu ve baharatlarını atabiliriz.
Ben bunu böyle yemeyi çok severim mesela.
Evet, çok lezzetli olur.
Çok severim. Ne istiyorsun?
Biz anne tuzunu atalım önce.
Şimdi kaynananı alacağız.
Yeterli.
Kardeşinin kaynanasını.
Ha, evet.
Ondan sonra kız kardeşini alacağız sararken. Sarma tek başına sarılmaz.
Tamam. Evet, konu komşu toplanır bizim orada.
Sarmada sohbet lazım.
Şimdi kara lahanalarımızı kaynar suda haşlıyoruz.
Tamam.
Birkaç dakika haşlamamız yeterli.
Tuz falan atmıyorsun.
Hayır, hiç gerek yok. Sonradan güvece sarıp da güvece dizdikten sonra üzerine gezdireceğiz biraz kaynamış tuzlu su.
Tamam. Sen onları haşla. Kızları alalım buraya, seslerini takalım. Bu güveçte pişireceğiz. İç harcımızı kapayalım. O da demlensin.
Evet, bugün şu anda mutfağımda Karadeniz rüzgarı esiyor. Çok güzel bir karalahana sarması yapacağız. Kaynana şeyleri soğutuyor. Yapraklarımızı, karalahanaları. Gelin var, gelinin ablası var. Gel bakalım.
Hazır.
Naideciğim.
Güvecimizi de alalım. Sarmamız yanmasın diye güvecimizin dibine lahana yapraklarımızın saplarını diziyoruz.
Onu bence kim gelsin, Haruncum gelsin görsün. Bu önemli bir şey Harun. İzin verir misiniz Celal Bey bir dakika? Şöyle. Aynı şekilde kemikli et de koyuyorlar.
Evet, kemikli et de koyuyorlar.
Yani et de olması gerekmiyor. Sadece kemik de koyabilirsiniz. Çok güzel bir lezzet veriyor.
Bir tane de lahana yaprağı serelim hatta dibine şöyle.
Tamam.
Üzerine de yine bir tane sereceğiz. Tamam.
Evet. Çünkü çok uzun süre pişecek bu.
Evet, evet.
Yanlarını sarmıyor peki.
Şimdi şöyle bir taraf bir yanı sarıyoruz her zaman. Her zaman bir yana doğru sarıp sonra bu kısmı böyle parmağımızla fazla iç
Evet, evet. Hı hı.
Bizim gibi yapmıyor.
harcı atabiliriz. Evet.
Ama olmaz bu.
Ne?
Böyle.
Bu bizim yaprak gibi olmaz.
Olmaz, evet.
Tabii.
Sen kendin yaprağını kendin yap şekerim. Ben de size kahve yapayım mı?
Yap.
Kızlar, he?
Çok iyi olur vallahi.
Vallahi ben de size kahve yapayım.
Teşekkür ederiz.
Ver bakalım yarısını bana yapabilecek.
Buyurun. Nursel'cim, yani bu koku benim çocukluğumun kokusu. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu geleneksel yemekleri yapan yok artık çok fazla gençlerde. Genelde anneanneler, babaanneler yapıyor bu yemekleri. Bayramlarda biz de onların evine gittiğimiz zaman tadıyoruz. O yüzden yok, var ama yani genç nesilde bilen yok.
Sizde var ya lahana sarması.
Hani böyle yeni evli gelinlerde çok fazla yapan yok bu yemeği.
Mesela, ay affedersin adını unuttum ama.
Pirinçli yapıyorlar daha çok.
Seda.
Seda.
Seda, sen yapıyor musun?
Ya ben açıkçası yapmıyorum. Hatta Trabzon'a annem yapsın diye sırf o yüzden gidiyorum yani.
Yapıp gönderin.
Hani hafta sonu için.
Çok marifetli bir dünürüm var.
Siz nasıl buluştunuz kızlar? Sivas, Karadeniz.
Ben üniversitede tanıştım eşimle.
Hmm.
Bayağı 10 yıldır falan.
Sen çalışıyor musun?
<laughs> Evet, bankada çalışıyorum ben de.
Hmm.
Kamu bankasında.
Eşin?
Eşim de çalışıyor. Tuzla'dayız. İkimiz de orada çalışıyoruz zaten.
Güzel. O zaman bu gelin yemek memek yapmıyordur. Oğlan açtır.
<laughs> Yani evet, biraz öyle oluyor.
Ha? <laughs>
Yok yok, yapıyor yapıyor maşallah gelinim marifetli.
<laughs>
Dünürüm marifetli, gelinim marifetli.
Güzel şeyler. Evet gerçekten.
Ama böyle olmalı ya, değil mi?
Çok evet.
Herhalde yani. O ne yapacaksın? Kötüleyecek misin?
Afiyet olsun kızlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, ellerine sağlık.
Eline sağlık. Kahve çok güzeldi.
Birazcık yağ, 1,5 kaşık salça, şöyle de bir su.
Evet. Şimdi sarmamız bitti. Salçalı sosumuzu üzerine gezdireceğiz. Birazcık da baharat atalım ona eridikten sonra.
Ne istiyorsun?
Pul biber ve karabiber. Azıcık da tuz atarız yine. Çünkü lahanaları tuzda haşlamadığımız için azıcık, <laughs> azıcık da tuz atalım.
Acık mı? Acık da tuz diyor. Senin çocukların ne yapıyor? Çocuklarına selam söylemek istiyordum bak, unutma.
Benim çocuk
<laughs> Söyle hemen Harun'a.
Oğuz Kağan ve Zümra, sizi çok seviyorum anneciğim. İnşallah bu akşam yanınızdayım. Çünkü 3 gün oldu onları görmedim.
Aman iyi bir kafanı dinlemişsindir.
<laughs> Ama yok.
<laughs>
<laughs>
Ben azıcık Bengü'den böyle uzaklaşınca oh be diyorum, kafayı dinledim. Kaç yaşındalar?
Oğlum 9,5 yaşında, kızım da 5 yaşında.
Ama daha çok küçüklermiş.
Evet, küçükler.
Daha çok küçüklermiş.
Evet. Kızım buraya geleceğimi bilmiyordu. Ben nöbetten çıktım, o da okula gitmişti, beni görmedi. Sonra telefonda konuşurken İstanbul'a gidiyorum dediğimde çok ağladı. Sonra ama televizyonda izleyeceksin beni dedim. Ben sana el salladığımda beni görecek misin dedi.
Bir daha salla o zaman.
Canım Zümra, seni çok öpüyorum anneciğim.
Canım benim. Al şekerim.
Evet, teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Kızlar elinize sağlık. Gelinin de marifetliymiş bak.
Evet, evet.
Hem çalışıyor hem kariyer yapıyor hem yemek de yapabiliyor yani.
Herhalde. Evet, ellerine sağlık.
Vallahi bak elin çok yatkın bence.
Değil mi? Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yok yok yok, çok marifetliler.
Bu annemin
Evet.
Anneleri zaten öyle
Hı hı.
Şimdi
Annemin sayesinde, evet, aynen.
yetiştirmiş yani. Evet.
üzerine tekrar böyle bütün bir yaprak kapatıyoruz, yine haşlanmış yaprak.
Nasıl güzel durdu değil mi?
Evet.
Yetecek mi o su ona?
Biraz daha dökeceğiz bunun üzerine ki alttaki salça kaybolmasın sarmaların üzerine. Bunun üzerine şimdi biraz kaynar su gezdireceğiz.
Tamam. Elinize kolunuza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi karalahana nasıl yapılıyormuş küçük bir videosunu izleyin.
Elinize sağlık.
Biz buraları toplayalım. Teşekkürler kızlar.
Teşekkür
Teşekkür
Hadi
Sağ ol.
ederiz.
ederiz.
bakalım.